Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır.
Bolu Valisi Erkan Kılıç, sözleşmeli öğretmenlik vurgusu yaparak kamu personel sisteminin değişmesi gerektiğini belirtti.
Bizim memurluk sistemini aslında kamu personel personel sisteminin değişmesi lazım. Son derece önemli.
Vali Erkan Kılıç, otuz beşinci İzzet Baysal Vakfı Ortaöğretim Okul Birincileri Başarı Töreni'ne katıldı. Törende yaptığı konuşmayla dikkatleri kendine çeken Kılıç, kamu personel sistemini eleştirdi, yenilikler gerektiğini dile getirdi, vatandaşı harekete geçirecek bir sistemin olmasına işaret etti.
Bu sistemi kurgulamamız gerekiyor.
Sistemde herkesin hesap verebilir bir konumda olması gerektiğinin altını çizen Kılıç, başarı, başarısızlık ve buna göre de ödüllendirme veya farklı yöntemler kurgulanmasını kaydetti.
Yani herkes bulunduğu yerdeki hesabını belli kriterlere göre vermesi gerekir. Başarı ve başarısızlık ve buna göre de ödüllendirme veya farklı yöntemlerle bu sistemi kurgulamamız gerekiyor. Bu olmadığı takdirde arada çıkan İzzet Baysal gibi fedakar insanlar, sorumluluk alan kişiler başarılı oluyor, uğraşıyor, gayret gösteriyor ama bazıları bunun dışında kalıyor. Bunun dışında kimsenin kalmaması gerekiyor. Ve sistemimizi aslında öyle kurgulamamız gerekiyor. Herkes bulunduğu yerde bunun hakkını vermemiz, vermesi gerekiyor.
Kılıç, kurulması gereken sisteme örneği eğitim üzerinden verdi. Sözleşmeli öğretmenlik üzerinden yaptığı açıklamasında ödül ve cezalandırma sisteminin mutlaka olmasına vurgu yaptı.
Çoğu gelişmiş ülkede eğitimde örnek verirsek öğretmenler sözleşmeli. Okullar bakıyor müdür yıl sonundaki başarı durumuna. Öğrencilerin başarısı nedir? Bu, bu öğretmen çalıştığı alanda başarılı oldu mu olmadı mı? Buna göre onunla sözleşmesini yeniliyor veya yenilemiyor. Bizim de böyle bir burada yaptığımız gibi bu ödül ve cezalandırma e, e, sistemini mutlaka kurmamız gerekiyor. Yoksa bazı kişiler çalışıyor, gayret ediyor, bazıları da bunun dışında kalıyor. Ülkenin gelişmesi aslında bu sistemlere bağlı. Sistem insanları, çalışan birim amirlerini, memurları ona göre dizayn etmesi gerekir, zorlaması gerekir.